Abdestsiz namaz kıldırıp işaret bekleyen Mehmet Okuyan. İlahiyatçı Mehmet Okuyan'ın bu videosu bayağı önce yayınlanmıştı. Mealcilerin akıl yürüterek ne hale gelebildiklerini göstermesi açısından sizlere sunmak istedim. Mehmet Okuyan bir yerde Zekeriya Aleyhisselam'ın Allah'tan verilen nimet karşısında bir işaret beklemesine kendi saçmalığını örnek veriyor. Hani her şeye Kur'an'da var mı diye soruyorlar ya, işlerine gelmeyince Kur'an'da bile olsa nasıl tevillere kaçıyorlar?
Aile yakınlarımızdan biri vefat etmişti. Böyle büyük bir odada cenaze akşamı oturuyoruz. Akşam ezanı okundu, namaz kılınacak şimdi. Tabii ben orada olduğum için dediler ki hocam buyur kıldır namazı. Tamam dedim. İyi olur yani. Başkasının arkasında namaz kılmak benim için felaket bir sıkıntı. Başlıyorum kontrol memurluğu yapmaya. Nasıl okudu? Çekti mi? Datı çıkardı mı? Şeddeyi tuttu mu? Meddi muttasıl ne alemde filan. Helak oluyorum adamı kontrol etmekten, perişan oluyorum.
Sayın Mehmet Okuyan, bu saydığınız kurallar Kur'an'da yazıyor mu? Kur'an'da tertil üzere okuyun buyurur ama bu kaideler tek tek açıklanmaz. Bu kaideleri nereden aldınız acaba?
En iyisi ben kıldırayım da rahat edeyim diyorum. Geçtim şimdi namaz kıldırıyorum. Bak. Rabbi cealli ayet. Bu ifadeyi ben hayatımda yaşadığım için bunu anlatıyorum.
Sen aynısını yapmadın. Zekeriya Aleyhisselam'ın yaptığı bir hata için veya itiraz ederek işaret beklemek değildi. Kendisine verilen çocuk müjdesi için bir alamet istedi. Rabbi cealli ayet, o demek bana bir alamet kıl. Koca profun kıyasladığı duruma bak.
Namaz kıldırıyorum. Akşam namazını 2 rekat kıldırdım. 3. rekattayım. Aklıma geldi ki abdestim yok. Abdestim vardı ama sonra namaz 3. rekattayken ana abdestim yok ya benim. Şimdi nasıl diyeceğiz millete ki benim abdestim yoktu?
Bak şimdi akıl yürütüyor. Akıl nasıl yürütülür? Mealcilerin akıl çalıştırma yöntemi.
Aynı Hazreti Zekeriya'nın yaptığını yaptım ben. Dedim ki 3. rekattayım. Ya Rabbi, şimdi bak akıl yürütüyorum. Ya Rabbi, namazda abdest temiz olmak için gereklidir. Yani insanın vücudunda yani büyük abdestlik dediğimiz böyle bir hal yoksa küçük abdestsizlik yani bir necasetle alakalı bir işlemdir neticede. Ondan arınmayla alakalıdır. Ben tertemiz bir adamım. Yani ya Rabbi, Yani ben temiz bir adamım, abdestim o halde varsay olmasa da yani ne olacak, bu çok bir önemli.
Ya bak, akıl yürütünce nerelere geliyorsun? Hakkında ayet bile olunca bu çok mu önemli diyebiliyorsun. Bakın, abdest için Allahu Teala müstakil bir ayet indirmiş. Ya eyyühellezine amenu izâ kumtum ile's-salati fagsilû vücûhekum ve eydiyeküm ilel merâfiqi. Bir Müslüman artık nasıl der ki namaz için abdest bu kadar önemliyse bir işaret gönder. İşte aklı vahyin önüne geçirmek bu olsa gerek. İslam alimlerinin takvasını ortaya koyan menkıbelere hikaye diyorlar. İslam hikaye dini değil diyorlar. Sonra kendilerinin bozuk hikayelerini anlatıp sözde örnek olmaya çalışıyorlar.
Bir kanepe var, şöyle uzun, duvarla kanepe arasında küçük boşluk bir yer var, ben oraya secde ediyorum. Fakat bu arada dedim ki ya Rabbi bak, eğer namaz için abdest eğer gerçekten çok önemliyse ne olursun bir şey yap ve bu namaz bozulsun dedim. Eğer çok önemliyse bu bir şey yap burada. Biliyorum, Semihallahu limen hamide dedim. Secdeye doğru giderken tam o şeye de geldim. O dar yere. Ben iki hayvandan çok korkarım. Biri yılan, biri akrep. O kanepenin altından tam şu kadar bir akrep çıktı.
Abdestsiz ilahiyatçı keramet göstermiş arkadaşlar. Allah işaret göndermiş, görüyor musunuz?
Tam alnımı koyacağım yere geldi. Tam. Yani aramızda bir karış kalmadı. Ben onu görünce o akrebi oradan geriye nasıl atladım? Tabii akrepten dolayı bir çok kısa süreli bir tedirginlik yaşadı ama benimki öyle değil. Ben tokatın en büyüğünü yedim. Şimdi bak, o arada gene şeytan devreye girdi tam o arada. Dedim ki abdest nasıl olsa namaz bozuldu, sorun yok, bir daha kılarız. Gene abdestim yoktu demiyorum. Gene. Dedim ki ulan Mehmet, ne kadar büyük şeytanın varmış senin ya. Bu ne kadar büyük bir şeytanla uğraşıyorsun. Dedim ki oradakilere bakın aynen böyle oldu dedim. Abdestim olmadığını 3. rekatta hatırladım. Siz 3. rekatta ne düşünüyordunuz bilmem ama ben Allah'tan resmen pazarlık yapıyorum.
Allah ile pazarlık yapıyormuş. Bunlar Miraç'ta farz kılınan 50 rekat namazı Hazreti Peygamber Allah'a yalvarıp yakarıp 5 vakite düşürmüş olmasını reddederken Allah ile pazarlık mı yaptı diyorlardı bu mealistler. Bak Allahu Teala nasıl da rezil ediyor. Kendileri itiraf ediyor. Allah ile resmen pazarlık yapıyordum diyor.
Allah böyle tokat vurur adama.
Size de sirayet etti bu tokatın bir kısmı. Size de bir kabahat var demek ki bir şey. Böyle bir adam, abdestsiz adamın arkasına durursa sende de bir sorun var demek. Allah aşkına çıkın şurada bir abdest alıp adam gibi <laughs> namaz kılalım. Ha bu kanepeyi de kaldırın, altında başka bir şey var mı buradan? Artık yeni bir akrep görmekten endişe ediyorum diye. Allah bir şeye yap dediyse, Allah dediyse bitti. Sormaya, soru sorma. Soru sorma. Hele hele soruya cevap arayıp da ondan sonra bir şeyler yapma pazarlığına hiç girişme.
Ondan sonra da anladım diyor ama pek öyle gözükmüyor. Çünkü aynı Mehmet Okuyan Allah'ın hırsızın elini kesin buyurduğu açık ayetlere rağmen hırsızın elinin kesilmesi değil de gücünün kesilmesi diyebiliyor. Hani teslimiyet? Yani arkadaşlar işlerine gelince sadece Kur'an yeter, işlerine gelmeyince ayet bile olsa akıl yürütürler, tevil ederler, işaret beklerler. Yine bunlardan bir tanesi akıl yürüterek çıplak namaz kılınabileceği sonucuna varmıştı. Allahu Teala akletmez misiniz buyururken emri sorgulamak ve kaçış yolu bulmak için değil, verilen emri idrak ederek itaat için kullanmayı kastediyor. Çünkü aklı olmayanı mükellef kabul etmiyor. Akıl ters yöne çalışınca tabi akletmez misinizi de yanlış aklediyor.